Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir anahtarlık modeliyle geldim. Onun yapımını göstereceğim. Hiç oyalanmadan direkt başlayalım. Evet, şimdi başlayalım. dört adet seksen beşer santimden ip kestim. Bu da e, anahtarlık aparatımız. İster gümüş, ister gold seçebilirsiniz. Şu an ben gold seçtim. İplerimizi şu şekilde ortaladıktan sonra şöyle içinden geçiriyoruz. İkinciyi de taktım. Üçü de takalım. Ve dördüncüyü de takalım. Evet arkadaşlar. Şimdi dördünü taktık. Şimdi burayı bant yardımıyla yine tutturalım. Çok kolay, çok basit bir yapımı var. dört sağa, dört sola şu şekilde ayırıyorum. Bu gruptaki şu en baştaki ipimizi sol elime alıyorum. Bununla düğüm atıyorum. İkinci ipimizde de düğüm atıyorum. Şimdi diğeriyle de bu bölüm tamam. Şimdi bu en baştaki ipimizi sağ elime aldım. İkinci sıradaki ipimizde de ilk düğümümü atıyorum.
Bu bölümde şimdi tamam. Yine aynı. Ee, soldaki ilk ipimizle bu grubun soldaki ilk, ilk ipimizi sağ elime alıyorum. Yine düğüm atıyorum. İkinci sıramızda tamam. Yine aynı şekilde sağ elimi alıp düğüm atıyorum. Evet, bu da tamam. Şimdi dördüncü sıramızda yine sağ elimi aldım. Bu kısım tamam. Yine şu en baştaki ipimizde sol elimi aldım. İkinci sıramız bitti. Şimdi üçüncü sıradayım. Aynı şekilde bunu sol elime aldım.
Ve son sıramızı yapıyorum. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane yapmış oldum. Şu şekilde şu en sondaki e, ortadakilere değil sadece buna düğüm atacağım. Ön görünüş bu şekilde. Bandımızı çıkaralım. Yine kendi ipinden e, tek kalın olacağı için yarısını ipi açıyorum. Burası ön yüzü, arka yüzünü çeviriyorum. Yine püskül bağlama yöntemini kullanıyorum. Şu şekil. Ucunu buraya verdim. Burada hafif böyle şu şekil. Şimdi çeviriyorum ve buraya koyduğum yerin içinden geçiriyorum. Daha sonra şu üstteki ipi çekiyorum ve bunu sabitliyorum. Yukarıda kalan ipi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Sonra şurayı da keselim. Bunu iyice tarayalım. Evet arkadaşlar, anahtarlığımız hazır.